2007 Miss Teen US yarışmasında dünyanın en ünlü gafı ortaya çıkıyor. Evet arkadaşlar, tarihin en komik televizyon gaflarını incelediğimiz bir seriye başladık. Serimizin bugünkü gafı: Amerikalıların neden harita bilgisi yok? 2007 Miss Teen US yarışmasında sunucu kıza soruyor. Amerikalı öğrencilerin harita bilgisi neden bu kadar düşük? Kız cevap vermeye başlıyor ama bir türlü sonunu getiremiyor. Bazı Amerikalılar haritaları yok ve bu yüzden eğitim, Güney Afrika, Irak, çocuklarımız. Kısaca konu haritalardan başladı. Güney Afrika'ya gidip Irak'ta bitti. Ve hala kızın ne dediğini kimse anlamadı.
I personally believe that U.S. Americans are unable to do so because some people out there in our nation don't have maps, and I believe that our education, like such as in South Africa and the Iraq, everywhere like such as, and I believe that our education over here in the U.S. should help the U.S. or should help South Africa and should help the Iraq and the Asian countries, so we will be able to build up our future.